Konuğum Levent Sadık Ahmet, DCT Trading'in Yönetim Kurulu Başkanı. Merhaba Levent Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi tabii zor bir piyasadayız. Az önce de konuşuyorduk. Sizin için de muhtemelen öyle oldu diye düşünüyorum. Az önce de yayından önce de konuşuyorduk. Tabii 3. çeyrek bilançoların şu anda finansalları açıklanıyor. 4. çeyreğe bakıyoruz. Sizin de şu bilanço finansalları şöyle bir değerlendirecek olursak, yılı değerlendirecek olursak hatta neler söyleriz, neler beklemek lazım 3.
Tabii.
çeyrek bilançolardan ve 4. çeyreğe nasıl bakarsınız?
Öncelikle ben yatırımcılarımıza teşekkür etmek istiyorum. Talep toplamada buluşmuştuk 3 ay önce.
Evet, oraya da geleceğim.
<laughs> Ben bize güvenen tüm yatırımcılarımıza teşekkür ediyorum. Gayet de iyi bir performans sergiliyoruz şirket olarak. Tabii şöyle, DCT Trading'in bilançosuna bizim ağırlıklı pamuk ticareti ve emtia ticareti olduğu için bilanço yılından, yani takvimi biz yıldan, yani aralıktan aralığa veya ocaktan ocağa bakmamamız lazım. Bu çok önemli yatırımcılarımız açısından da. Bizim aslında hayat döngümüz Ekim'den Ekim'e, yaşam döngümüz şirketimiz. Çünkü Güney Yarımküre'deki ve Kuzey Yarımküre'deki pamuk şimdi çıkmış oluyor. Üçüncü çeyrekte Ağustos ayı zaten Avrupa'nın tamamı tatil. Yani her yıl olduğu gibi bizim üçüncü çeyreğimiz daha yatay geçmekte. Ancak dördüncü çeyrek itibarıyla da inanılmaz derecede bir hacim artışı ve ciro artışı gelmektedir. Bu Q1'de birinci çeyrekte de devam eder. İkinci çeyrekten sonra tekrar ufak ufak yatay seyre geçer. Biz şirket olarak geçen sene yapmış olduğumuz toplam cironun tamamına yakınını zaten ilk 6 ayda yaptık. Geçen yıl çok hareketli, çok hızlı bir yıldı emtia tarafından. Her ne kadar fiyatlar aşağıya doğru baskılanmış olsa da o da bir etken tabii ki bizim için. Çünkü bunu fiyat aşağıya gittiğinde hacimle tamamlamanız gerekiyor. Aksi takdirde cirodan ve karlılıktan mahrum olursunuz. O açıdan bilhassa dördüncü çeyrek finansalların iyi olacağını görüyoruz şu an. Hem hacim açısından hem de normal ticaret döngümüzün çok sağlıklı olduğunu söyleyebilirim.
O zaman ikinci ve üçüncü çeyrek daha yatay aşağı bilançolar, dördüncü çeyrek ve birinci çeyrek biraz daha bilançonun net dönem karında daha yükseliş görüldüğü zamanlar.
Evet. Evet.
Peki şimdi az önce siz halka arzdan bahsettiniz.
Evet.
Başarılı bir halka arzda halka arz büyüklüğü 525 milyon TL olarak gerçekleşmişti. Gelirin kullanımı ile ilgili gelişmeleri sormak istiyorum.
Evet. Tabii bu yıl biz fonlamayı aldıktan sonra hemen projelerimizin birçoğu zaten hazırdı. Yatırımlarımıza yapmaya başladık. İlk daha önceki programda da konuşmuştuk. Bizim Yunanistan'da Batrakya bölgesinde çok ciddi yatırımlarımız var. Biz Yunanistan'ın en büyük yaban mersini üreticisiyiz ve orada sadece iç piyasaya değil tamamen Avrupa'daki büyük süpermarket zincirlerinin ana tedarikçilerinden biriyiz. O yatırımımızı yapıyoruz. Şu an 48 bin fidan büyüklüğünde bir çiftliğimiz bitmek üzere. Hatta ben dün gece geldim, Yunanistan'daydım. Yunanistan en büyük, en modern yaban mersini üreticisi oluyoruz. Ve <clears throat> orada yapmış olduğumuz bu yatırımla beraber zaten izahnamemizde de yer alıyor.
Bu Blue Farm
Blue Farm, evet. Sözleşmeli tarımla ekosistem içerisinde etrafımızdaki üreticileri de aslında kalkındırıyoruz. Bir kısım yani sözleşmeli tarımda minimum fiyat 4 euro gibi öneriyoruz üreticimize ki bu çok ciddi karlı bir, çünkü biz de üretici olduğumuz için biliyoruz bir sözleşme ve 15-20 yıla kadar alım garantisi veriyoruz. Hatta bazen bankalarla üçlü bir sac ayağı kurarak işte DCT, banka, üretici. Çünkü back to back baktığınızda kapalı devre bir sistem. Orada yatırımımız devam ediyor. Enerjiyle ilgili yine izahnamemizde yer alan kısmı fizibilitesi bitmek üzere. Onu da çok kısa bir zaman içerisinde anons etmeyi, KAP'ta yayınlamayı planlıyoruz ki tamamlayalım. Hani eksik bir şey kalmasın, yanlış bir şey yapmayalım. Bununla beraber emtia fiyatlarının oynaklığı, hareketliliği, tabii ki bir taraftan savaş, bir taraftan hava şartlarının hava şartları çok etken. İşte İspanya'da yaşananları gördük birkaç gün önce. Bununla ilgili yapay zeka ile %100 Türk mühendislerin başarılı bir şekilde kurmuş olduğu Codecast AI isimli bir şirketin hisselerinin bir kısmını biz satın aldık. Yeni geçen hafta.
Hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun çok.
Biraz daha açalım mı?
Tabii. Codecast yapay zeka ile tabii ki bunun çok ciddi bir emek var.
Kesinlikle.
New York Pamuk Borsası kapandıktan sonra bütün model bilgileri toplayıp hesaplayıp T+5'te pamuk fiyatının nereye gideceğini öngörebilen ve bu dünyada ilk kez bu kadar başarılı bir model olan yine Türk mühendislerimize ben teşekkür ediyorum. Bu modeli çalıştırdılar. İlk yatırımcı turuna çıktılar. 8 milyon dolar bir değerlemeyle biz de bu şirketin %5'ini hisse devrini aldık. O yüzden o çok heyecan verici bir proje.
Bu trading gelirlerine ciddi bir katkı sağlayabilir.
Kesinlikle şöyle, sadece bizim kendi şirketimizin gelirlerine değil. Biz çok transparan bir şirketiz. Daha önce de belirtmiştim bunu. Bilgiyi artık gizleyemezsiniz. Ne kadar şeffaf olursanız ve paydaşlarınızla bunu paylaşırsanız karşılıklı kazan kazan politikasıyla daha da güçlenirsiniz.
Biz bu modeli aslında vermememiz gerekir. Çünkü fiyatların nereye gideceğini. Hayır, biz tam aksine diyoruz ki buyurun siz zarar görmeyin. Biz de kendimizi hedge ederek korumuş oluyoruz ve bu bilgiyi paylaşıyoruz. Böyle olduğunda çok daha uzun soluklu, belki marj olarak daha düşük bir marjla ama çok daha sağlıklı bir ilişki kurmuş oluyorsunuz. Hem tedarikçilerinizle hem müşterilerinizle. O yüzden Codcast gerçekten bizi şirket olarak çok heyecanlandırıyor. Bundan 4 hafta önce Liverpool'daki Dünya Pamuk Birliği'nin toplantısında da yabancı dostlarımıza da anlattığımızda çok heyecanlandılar. Var olan mevcutta çalışılan projeler var yurt dışında ama biz herkesten önce %100 Türk mühendislerin yapmış olduğu ile dünya pazarına çıkmış bulunuyoruz.
Güzel haberler diyelim. Şimdi tabii az önce pamuktan bahsettik. Sizin için pamuk galiba en önemli işleriniz yanılmıyorsam.
Evet.
Şimdi tabii Çin'in pamuk rezervinde de ana tedarikçileri arasındasınız.
Hı hı.
Tabii bunun bilançoya katkısını merak ediyorum. Bir de fiyatlamalarda az önce konuşuyorduk. Hem yatay hem aşağı bir süreçten geçti 2024 yılı içerisinde.
Hı hı.
Hem 2025 beklentileri, bir de tabii bu sizin özellikle kendinizi hedge ediyorsunuz ama fiyatlamalar sizi nasıl etkiliyor? Özellikle tabii pamuk tarafından soruyorum bunu.
<laughs> Tabii şöyle, eğer hedge etmemiş iseniz pozisyonunuzu ve fiyatlar aşağıya gelmişse bilançonuzda zarar görünebilir.
Zaten negatif.
Ancak bu bilanço dönemleri arasındaki geçişlerde bazen negatif veya pozitif de görünse hedge mekanizmasının doğru çalıştığında bir sonraki bilançoda zaten o eksiği fazlasıyla kapatmış oluyorsunuz.
Kapatıyorsunuz.
O yüzden bunu çok dikkatli bir şekilde anlatmaya gayret gösteriyoruz. Çünkü biz normal üretim yapan, her şeyin net olan bir yaşam döngümüz yok ticarette. Son günlerde satış yapmış olabilirsiniz veya alım yapmış olabilirsiniz. İşte her yıl biz çok ciddi stokla bir sonraki yıla giriyoruz ki 3 aylık periyotta hem teslim etmiş olduğunuz hem de satın almış olduğunuz ham madde var dünyanın birçok farklı noktasında. Bunun tamamını bilançonuzdan çıkartamazsınız. Ancak enflasyon muhasebesi mağduru olduk biz de.
Tabii stoklar sizin için çok daha önemli oldu ve
Bu defa evet, yani karlılığınız bir şekilde erimiş oluyor.
eridi.
O yüzden biraz daha dikkatli ve temkinli hareket ediyoruz. Çünkü her fırsatta yatırımcımız neden böyle olduğu algısına kapılsın istemediğimizden dolayı pamukta gayet iyi devam ediyoruz. İhracatımızdan çok çok memnunuz. Tabii ki biliyorsunuz biz transit de yapıyoruz. Farklı ülkelerden, işte örnek geçen bir haberini de yapmıştık. Yunanistan'dan alıp Kuzey Afrika'daki bir yeni müşterimize teslimatını gerçekleştiriyoruz. Diğer yandan bu yıl bilançomuzda görüneceği üzere Hindistan'da çok büyük bir müşteri elde ettik. 3, Bangladeş'te, ki normalde biz Bangladeş'te çok temkinliydik oradaki ekonomik Ve dolar giriş çıkışlarından dolayı ülkeye. Şu an orada da en büyük gruplardan birinin tedarikçisi konumuna geldik. Yanılmıyorsam sorunuza çok net cevap vermiş oldum.
Kesinlikle. Yeni pazarlar ve yatırım planları sorun vardı. Bunun içerisinde aslında bir miktarını da cevaplamış oldunuz.
Evet.
Peki bilançoya katkısını en fazla hangi kalemlerden taraftan beklersiniz?
Pamuk. Şu an yine pamuk.
Pamuk ve bu Blue Farm'daki bağlı ortaklık meyve üretimiyle ilgili planların etkisini bilançoda hangi çeyreklerden sonra daha etkili olarak görmeye başlarız?
Evet. Tabii. İkinci çeyrek. Çünkü orada da meyve ağırlıklı olduğu için Mayıs, yani ikinci ve üçüncü çeyrekte ki az önce biz ikinci ve üçüncü çeyreği daha stabil, daha sağlıklı bir noktaya getirebilmek için zaten bu yatırımları da yapıyoruz. Yani otomatikman bu defa 12 aylık bir bilanço tabii ki, evet.
Tabii. Yayılmış oluyor.
Ancak pamuk biliyorsunuz çok pahalı. Orada çok ciddi hacmimiz var. Yine her zaman muhtemelen lokomotif pamuk olacak gibi görünüyor. Ancak bizim mısır ticaretimiz var. Mısır ticaretinde geçen senenin üzerinde bir trade'imiz var ve oradaki karlılıktan da memnunuz. Tabii trade etmiş olduğunuz hiçbir zaman belki bir sanayi şirketi kadar kazanmayabilirsiniz ama bizdeki hacim çok yüksek ve çok sağlıklı partnerlerimiz var. Yani her iki tarafta da tedarik ve alıcı tarafında da. Bir yeni iş kolu da inşaat sarf malzemelerinin trade'ine başladık. Onun da katkısı hem ciroya hem karlılığımıza.
Burada yine Çin önemlidir eminim.
Yurt dışı bacağını henüz yapmadık. Şu an iç piyasada bunu yapıyoruz ama tabii ki hacmi olan, örnek veriyorum işte demir, bir emtia. Biz emtiacı olduğumuz hep o taraftan. Ne olabilir? Çimento çok büyük miktarlarda. Çünkü bizim zaten şirketimizin yapısı bu. Belki evet dışarıdan baktığınızda çok minimal görünüyor ama içeride gerçekten çok kaslı işleri yapan bir ekip var. O yüzden bu yeni iş kollarında da araştırmalarımız devam ediyor. Birkaç tane daha iş olgunlaşmak üzere. İnşallah doğru bir şekilde yapacağız.
Yakın zamanda da duyururuz diyorsunuz. Peki çok teşekkür ediyorum Levent Bey, yayınımıza katıldığınız ve görüşlerinizi, sorularımı yanıtladığınız için. Levent Sadık Ahmet konuğumuzu DCT Trading Yönetim Kurulu Başkanı, kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Piyasa hattının sonuna geldik. Yayın akışını Reyhan Baysan ve seans notlarına devrediyorum.